Diş hekimi Engin Utkan. En çok hastalarımıza yardımcı olmaya çalıştığımız konulardan bir tanesi estetik diş hekimliği, gülüş tasarımı. İşte insanlar keyifli gülemediklerini düşünüp bize başvuruyorlar ve biz de bu konuda eksikleri gidermeye çalışıyoruz. Her şeyde olduğu gibi biz de tabii teknolojiyi bu konuda takip ediyoruz. En son ne uygulayabilirsek. Burada bize destek veren enstrümanlardan bir tanesi de işte scanner'ımız. Bu scanner'la eskiden kullandığımız, hatta bazı şeylerde hala kullanıyoruz. Ölçüye alternatif olarak dijital tarama yapıyoruz. Bu taramalarla size nasıl bir sonuç verebileceğiz? Elimizdeki halihazır programlarla işte fotoğrafınızı çekip buraya aktarıp bir işte bu şekildeki diş size nasıl olur? Bunları size göstermeye çalışıyoruz. Bunun haricinde bu cihazımız aynı zamanda ölçü alır gibi. İşte burada bir hastamızı taramışız mesela. İşte lamine yaptığımız bir hasta, burada kaplama yapılacak. Bunları da bize destek veriyor ve hızlandırıyor. Bu aldığımız dijital ölçüleri teknisyenlerimize ulaştırmak çok kolay, çok hızlı. Ve tabii bize son dönemin en önemli şeylerinden bir tanesi zaman. Herkesin bir hızlılığı, koşturmacası var ve çok kısa sonuçlara ulaşmak istiyorlar. Burada zaman da bize çok katkısı oluyor. Aldığımız taramaları çok hızlı bir şekilde ulaştırdığımızda teknisyenlerimize biz de çabuk çalışmaya başlayarak daha kısa sürelerde hastalarımızın istedikleri nihai sonuçlara ulaşıyoruz. Yani hem dijital olarak nasıl olabileceğini gösteriyoruz. Bu bize yetmiyor. Ölçü alıp bazı vakalarda vaktimiz daha genişse mock-up dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yani şöyle bir formda bu dişi size yaparsak boyut, şekil ağzında nasıl duracak? Bize bir malzeme hazırlayıp yolluyorlar. Onun içine koyduğumuz geçici ölçülerle ya da işte dolgularla neyse hastalarımızda dişleri olduğu zaman nasıl olacak direkt gösterebiliyoruz. Bunun üstünde memnuniyet, beğeni vesaire işte şu şekilde değiştirelimleri geçtikten sonra çok daha hızlı, çok daha sonuç odaklı çalışıyoruz. Yani zaman birazcık daha hızlandı diyebiliriz bu konuyla yani. Çünkü kullandığımız enstrümanlar çok. İşte bu ölçüleri aldığımız vakalarda burada hastamıza mesela lamine yapmışız. Ama lamine yapmışız, arkada eksik kaplamalar var, onları ekleyeceğiz belki. Ya da burada boşluklar var, onları yollayıp işte şeffaf plak yapmak istiyorsak ortodonti için işte kullanabiliriz. Yani aslında bu bir ölçü. Bildiğimiz normal eski tarz ölçünün yerine geçecek. Bunun dijital olarak taranmasıyla alınan bir ölçü. Bunu da yapacağımız tedavi protokolleri neyse, işte neye karar verdiysek onunla ilgili uygulama altyapı olarak kullandığımız bir cihaz diyebiliriz. Lamine dediğiniz bu bayanların işte takma tırnak yaptırıyorlar. Onlara benzeyen ya da kontak lens örneği verebiliriz. Dişlerin görünen o şeffaflık ve rengi de veren mine kısmındaki biraz aşınmış yeri biz porselen yapraklarla yerine koyuyoruz. Lamina iki farklı materyalin birleşmesi demek aslında, laminant parkeden de olduğu gibi. Lamina dişin üstüne işte seramikten çok ince yapılmış, dişin ön yüzeyini güzel gösterecek bu seramik aparelleri yerleştirip güzel bir gülüş hastamıza sunmaya çalışıyoruz. Niye lamineyi seviyoruz? Lamineyi sevmemizin sebebi birincisi aslında empati, sempati. Hastalarımızın tarafına kendimizi koyarsak kendi dişlerimize de aynı şeyi isteyebiliriz. Az aşındırmak. Yani kaplama yapmak istesek dişleri çok fazla her yönünü aşındıracakken laminada belki zaten hani günümüzün sıkıntısı bruksizm, dişler aşındırılıyor vesaire. Onları daha az aşındırarak yerine koyabiliyoruz. Laminanın bir güzelliği de şu, lamina dişe dolgu gibi bağlanıyor. Bağlandığı için kaplamalarda mesela diş etleri çekilmeleri vesairelerde kaplamayı değiştirmek zorunda kalırken laminanın ömrü bu yönden daha uzun. Çünkü lamina dişe bağlanıyor. İşte laminanın üstünde bir açık alan olmuş oluyor. Onun için tercih ettiğimiz doğrudur. Diş eti rahatsızlıkları aslında başlı başına ele alınması gereken bir ayrı bölüm. Çünkü gerçekten bazı rahatsızlıklarla ilintili olarak diş etleri çekilebilir. Ya da bizim bu sert bakım, daha işte güzel temizleyelim derken haşin ve gaddar olduğumuzdan dolayı diş etlerini çekebiliriz. Böyle durumlarda işte sorun var mı yok mu? Yoksa eğer işte diş etlerimiz sağlıklı, her şey yanında ama çekilmiş diş etlerimiz var. O zaman bunları nasıl yerine koyacağız? Bazen burada protezleri kullanıyoruz. Yani değiştirdiğimiz protezlerle oraya işte dolduruyoruz. Bazen de bu çok keyifli olmuyor. O zaman oraya kaybettiğimiz diş etini yerine koymaya çalışıyoruz. Yani işte bir proses damaktan aldığımız işte yapışık diş etinin neresi eksik ve nasıl bir sıkıntı varsa bağ dokusu mu nedir? Onları çok iyi analiz edip ona göre diş eti operasyonlarını onları da yerine koymaya çalışıyoruz. Gülüş estetiğinde bize en çok sorulan bir de pembe estetik. Dişler tek başına aslında bir güzellik ya da estetik şeyi vermiyor. Diş etiyle uyumu çok önemli. Bazen çok güzel Sınırları olmasına rağmen diş etlerinin renginden dolayı da mesela sıkıntı yaşayabiliyoruz. Böyle durumlarda diş etlerinin rengini, eğer sağlıksız değilse diş eti enfeksiyonları, işte gingivitis ya da daha ileri safhada harabiyetler yoksa, onları varsa onları tedavi ediyoruz. Yoksa bu sefer işte sigara, nikotin ve başka şeylerden olan bu hiperpigmentasyonu çözmeye çalışıyoruz. Buna da sorulan soru bize pembe estetik. Burada mesela uyguladığımız lazer protokolleri var. Ya da diş etini soymak için başka unsurları kullanıyoruz. Yani pembe sağlıklı gözüken diş etleri ve altında keyifli, güzel gözüken dişler tabii her zaman güzel bir estetik sağlıyor bize. Bize genelde bu estetiklerde hep sorulan işte laminaları soruyorlar. Full seramik diye sormuyorlar ama zirkonyum genelde çok fazla insanların bildiği. Şimdi bu bir lamina dediğimiz şey bu ayrı bir şey. Nasıl ayrı bir şey? Dişin gözüken ön kısmı ve birazcık da aproksimal, yani yan yüzeyleri ele alan işte takma tırnak ya da kontak lens gibi dişin ön yüzünü kaplayan şeylere biz protetik ajanlara lamina diyoruz. Ama zirkonyum bir altyapı malzemesini temsil ediyor. Eğer dişler çok harabiyet görmüş ve işte küçülmüş ya da biz küçültecekse bazı durumlarla ilgili kaplamalarda kullandığımız altyapıdan bir tanesi zirkonyum. Yani metal altyapı da kullanıyorduk eskiden. Daha çok şu an fazla kullanmasak da zirkonyum da bir metalle porselenin harmanlanarak hazırlanmış bloklar üstüne ortaya çıkan bir altyapı. Onun üstüne yine işte seramik işleniyor teknisyenlerimiz tarafından. Bir de full seramik kaplamalar var. Onlarda ise işte böyle zirkonyum altyapı değil ama hiç renk değişikliği yok. Lamine vakası gibi bir vaka ama dişin öbür kısmı da belki harabiyet görmüş. O zaman kaplıyoruz ve full seramik uyguluyoruz. Yani vakaya göre aslında biz kaplama ya da işte kullanabileceğimiz protezleri kararlaştırıyoruz. Herkese özel diyebiliriz.